Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dört bin Suriyeli istihdam edilmesi iddialarına yanıt verdi. Kabine toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bakan Koca, iki yıl önce yapılmış açıklamanın bugün istihdam edilmiş gibi gündeme getirilmesi manidar. Göçmen sağlığı merkezlerindeki çalışanları Suriyelilerden seçerek geçici süreyle sözleşmeli istihdam ediyoruz. O parayı da Avrupa Birliği fonlarından ödüyoruz dedim. Kızamık salgını iddiaları ile ilgili de bilgi veren Koca, bir salgın söz konusu olmadığını, durumun kontrol altında olduğunu belirtti. Tespit edilen tüm vakalar için gerekli tedavilerin uygulandığını söyleyen Koca, şu an göç nedeniyle birçok ülkede kızamığın arttığını biliyoruz. Bizde de bölgesel İstanbul ağırlıklı olmak üzere vakalar var. Vakaların yüzde seksen altısı İstanbul'da. Ama dediğim gibi kontrol altında, mobil sağlık ekiplerimizle takibini yapıyoruz açıklamasını yaptı. Bakan Koca ayrıca eksik veya hiç aşısı yapılmayan çocukların da hızlı aşı yaptırılması gerektiği çağrısında bulundu.